Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman 178. bölümle ilgili bugünkü videomuzda sizlere Lucas'tan sonra diziye hangi iki yeni karakterin katılacağını, hikayede ne gibi değişiklikler yapılacağını, Tarhan Alp'in neden görünmediğini, Turgut Bey'in geri dönüş yapıp yapmayacağını ve Sofia ile Lucas'ın Kayı Obası'na neden geldiğini anlatacağız. Bu yüzden bu ilginç ve önemli bilgileri öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarhan Alp'ten bahsedecek olursak, önceki bölümde izleyiciler Tarhan Alp'in hiç görünmediğini fark etti ve bu durum hayranlar arasında o nerede sorusunu gündeme getirdi. Bu konuda kaynaklar Tarhan Alp karakterini canlandıran oyuncunun annesinin geçtiğimiz günlerde vefat ettiğini ve bu nedenle diziden bir süre uzak kaldığını söylüyor. Ancak iyi haber şu ki Tarhan Alp yakında diziye geri dönecek ve yeniden Osman Bey'in yanında savaşmaya devam edecek. Sofia ve Lucas'tan bahsedecek olursak, fragmanda görüldü ki Ulugan onları Kayı Obası'na çağırmış ve onlar Osman Bey'in çadırında İlbay liderlik koltuğunda oturduğu sırada görünmektedir. Ulugan, Sofia ve Lucas'ı obaya çağırdı çünkü onlar onun müttefikleridir. Ulugan, Osman'ı nasıl mağlup ettiğini onlara göstermek istemektedir. Ayrıca fragmanda Ulugan'ın Osman Bey'e ok attığı sırada Sofia ve Lucas'ın onun yanında durduğu görülmektedir. Ulugan, Osman'ın sonunu getireceğini göstermek istemektedir. Lucas'ın sonu ve yeni karakterlerin dahil olmasına gelirsek, haberlerde 178. bölümde Lucas karakterinin sona ereceği belirtiliyor. Bunun ardından hikayeye iki yeni karakter dahil edilecek. Bu karakterlerle ilgili şu an için herhangi bir detay verilmiş değil. Ancak bu karakterlerin girişinin son derece etkileyici ve beklenmedik olacağı, izleyicileri şaşırtacağı söyleniyor. Kaynaklara göre bu yeni karakterlerden biri olarak Turgut Bey'in karakterinin geri dönmesi güçlü bir ihtimal. Hayranlar uzun zamandır Turgut Bey'in dönüşünü bekliyor ve bu karakterin yeniden dahil edilmesi dizide kesinlikle büyük bir dönüm noktası olacaktır. Lucas'tan sonra hikayeye Bursa'nın yeni bir tekfuru da dahil edilecek. Bu karakter önemli olacak çünkü yeni tekfurun katılımıyla hikayede daha fazla entrika ve savaş stratejileri izlenecek. Hikayede yapılacak değişikliklere gelirsek, 178. bölümden sonra hikayede büyük değişiklikler yapılacak. Yeni karakterlerin girişi ve eski karakterlerin sonu ile diziye yeni bir yön veriliyor. Bu değişikliklerin dizinin popülaritesini artırması ve izleyicilere yeni heyecanlar sunması bekleniyor. Kuruluş Osman'ın 178. bölümü izleyiciler için büyük bir sürpriz olacak. Sofia ve Lucas'ın rolleri, Tarhan Alp'in dönüşü, yeni karakterlerin katılımı ve hikayede Yapılacak değişiklikler bu bölümü unutulmaz kılacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.